E, Ahmet Bey hoş geldiniz, Habertürk yazarı. Hem bu e, sayı için ne dersiniz?
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Giderek artan bu kalabalık motosiklet sayısı için bir, bir de başlarken aktarmıştım, önemli bir dava da sonuçlandı. E, bu bekleniyor muydu? Siz bu davayı da lütfen bir özetleyin ve bundan sonrası için acaba bir emsal de teşkil eder mi? Yani motosiklet, motokuryeler kime bağlı çalışıyordu? Kimden hak talep edebileceğini düşünürken bu davanın sonucuyla beraber aslında bunun böyle olmadığını gördük. Buyurun.
Evet, şimdi e, neden arttı diyorsunuz? Motosiklet e, sayısı, motokuryeler e, daha doğrusu e, artma sebebi pandemiden sonra e, tüm dünyada yaşandı aslında. Birdenbire çok hızlı bir şekilde arttı. Hem Türkiye'de hem e, dünyada. E, bunların e, çalışma koşulları e, e, bazıları bir işverene e, bağlı e, oluyor ama bazıları e, Bağkurlu olarak e, çalışıyor. E, yani kendi adına faaliyet gösteriyor. İşte dağıttıkları paket başına e, para alıyorlar. E, çalışma koşulları olsun, iş güvenceleri olsun, iş sağlığı ve güvenliği konu, e, konuları olsun, bu konularda çok ciddi sıkıntılar e, yaşanıyor. E, İşte isimlerini saymaya gerek yok ama dünyaca işte dünya çapında faaliyet gösteren dev platform şirketleri var. Ve bu şirketlerde bir kısmı işte Türkiye'de de çok etkin, yerli şirketler de var. Türkiye'de de büyük çapta, dünya çapında hatta kendisini kabul ettiren yerli şirketler de oldu. Şimdi bu şirketler e, uygulama üzerinden sattıkları e, ürünleri e, illerde e, yerel partnerler üzerinden e, depoluyorlar ve e, yerel partnerler üzerinden dağıtıyorlar. E, burada tabii e, konu sadece e, motokuryelerle de sınırlı değil. Bu depolarda çalışan da çok sayıda e, kişi var. E, on binlerce e, kişi var. E, bu kişiler e, uluslararası dev şirketler için çalışıyor aslında gerçekte. E, ama e, patronları, esas patronları, görünürdeki patronları taşeron e, firmalar. Hı hı. İşte e, bunların e, ücretleri konusunda az önce belirttiğiniz gibi ücretleri konusunda, tazminatları konusunda bir hakları, hukuklarının kimden tahsil edeceği konusunda e, çok sık tartışmalar yaşanıyor. E, Platform şirketleri muhatap biz değiliz diyorlar. İşte muhatap buradaki yerel partner işaret ediyorlar. Onlarla bir asıl işveren, işte alt işveren ilişkisi olduğunu kabul etmiyorlar. Bir taşeron ilişkisi olduğunu kabul etmiyorlar. Onların patronu illerdeki lojistik firması deyip işin içinden çıkmaya çalışıyorlar.
Adana Bölge Adliye Mahkemesi'nin verdiği karar bu açıdan önemli oldu. Hayır dedi, bu kişiler her ne kadar orada işte sizin illerdeki partnerleriniz olarak gösterdiğiniz kişilerse bunlar sizin taşeron firmalarınız, alt işverenleriniz. Dolayısıyla asıl işveren olarak platform şirketi de sorumludur, müştereken sorumludur dedi.
Peki o zaman şöyle özetleyebilir miyiz Ahmet Bey?
Burada çalışanlar, motokuryeler ve diğer...
E, taşeron tarafından işçi motokurye işten çıkartıldı. Sonra dava açtı. Sadece e, hakkı hukuku taşeron işçi, daha doğrusu e, firmaya değil, o büyük platformun da kendisinden sorumlu olduğu anlaşıldı değil mi? Hüküm giydi. Doğru mu?
Evet,
Peki. Hemen geleceğim. Heh.
doğru ifade ettiniz. Hı hı.
Tamam, tekrar geleceğim size.
Buyurun.
Şimdi İstanbul Kuryeler Federasyonu Başkanı Erhan Güven de bizimle birlikte dedik. Erhan Bey, tekrar hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi e, kurye ölümlerinin aslında m, maalesef arttığını görüyoruz. Sayı çok fazla, çok kalabalık, çok kaza oluyor.
Çok fazla.
E, ekranlara da getiriyoruz. Çok tartışmalı, hani şiddet dolu kavgalar da yaşanıyor. Bunu bir sorayım, ardından da platformlar kuryeye ne vaat ediyor? Bununla devam edelim.
Şimdi aslında hep konuşuyoruz. Daha önce bu konuda çok duyarlısınız biliyorum. Birçok programlar da yaptık. Kuryelerin eskiden çabuk git, hızlı git, şu dakikada git olduğu için çok aşırı bir ölüm, evet bir yarış vardı.
Bir yarış içindeydiler değil mi? Aslında hala öyle.
E, hala öyle, tam olarak oturmadı. E, bununla ilgili de kuryelerimiz hızlı hızlı gitmeye çalışıyordu. Bu da ölümlere sebep verdi. E, son kanunda çıkan kararla beraber bu biraz e, absorbe edildi ama hala hala düzelmesi gereken şeyler var.
Mesela en önemlisi,
Mesela en önemlisi e, al motorunu gel diye bir algı var. Al motorunu gel ben sana iş vereceğim diyen platformlar hala var. Burada yasak olan elli C C'lik motorlarla kuryelik yapmaya çalışıyorlar. Bu motorlar aslında günlük gezi için e, markete veya bakkala gitmek için kullanılan güçsüz motorlar, kuryeliğe uygun olmayan motorlar.
yani daha güvenli, daha büyük, güçlü motorların olması lazım.
Evet, biraz daha güçlü, herhangi bir sıkışma anında kaçabilecek, e, kendini kurtarabilecek olması artı zorunlu ama e, böyle.
Bu zorunlu değil mi? Ne kadar uyuyor?
E, bir, ikincisi e, kuryelik biliyorsunuz en kolay meslek. Ehliyetiniz varsa B sınıfı bile olsa elli C C ile yapabiliyorsunuz. Bir kuryelik eğitimi yok. E, motosiklet kullanma eğitimi de yok. Fakat kuryelik hakikaten çok tehlikeli bir meslek. Çünkü yoldasınız, görüyorsunuz her yerde e, sıkıştırmalar, kazalar, tecrübe eksikliği de varsa yaralanmalar ve ölümler.
Peki kazaların artmasının sebebi bu insanların ki yoğunlukla gençlerin kullandığını görüyoruz.
Evet.
Eğitim almadan mı çıkmaları ya da sahip oldukları sürücü belgesi ne kadar yeterli, ne kadar tecrübesi var, bunlara bakılıyor mu?
Evet. Aynen. E, Ee, yani işte B sınıf ehliyetiniz varsa elli cc ile yapabilirsiniz ya da
E belki on sene önce aldı ehliyeti ama hiç araba kullanmadı.
hiç önemli değil. Evet, aynı onun gibi. Aynı o gibi. Hiç araba kullanmadık, e, trafiğe çıkıp kaza veya e, motor kullanmadı, bisiklet kullanıyor.
Hiç motor kullanmadı.
Ben motor kullanabilirim diye çıktı ve trafik malum, hele ki İstanbul'da en çok ölüm oranı biliyorsunuz bizde.
Evet.
E, bu da kalabalık ve trafik olmasından kaynaklı. Bununla ilgili eğitim mutlaka şart.
Hı hı. Peki platformlar ne vaat ediyor? Aslında vaat et, e, vaatlerde bulunan platformlar mı, taşeron e, firmalar mı?
Şöyle diyelim aslında, e, platformlar vaat etmezse taşeronlar bir şey vaat edemez.
Hı, onlar ne verirse.
Yani klasik, e, yani çok yüksek rakamlar vaat ediliyor.
Ne var mesela, ne vaat ediyorlar?
Reklamlarda, işte e, sosyal medyada ben haftalık şu kadar kesiyorum, şunu kazanıyorum, gel sen de bizimle çalış gibi. Fakat kurye arkadaşlarımızla konuşuyoruz. E, biz de biliyoruz ama sormamız lazım. O firmaların, isim vermeyeceğim, e, kuryeleriyle konuşuyorum. Sizde kim bunu söyledi? Haftalık otuz sekiz bin lira, kırk bin lira gibi rakamlar kesiliyor. Valla biz tanımıyoruz. Yani biz de öyle bir şey kazanmıyoruz. Çünkü hadi sekiz saat yasa olan çalışma on saati kabul ettik ama on sekiz ya da yirmi saat çalışarak bu paraları almaya çalışan arkadaşlarımız var. Bunlar da işte bu en son kazalara sebep veren veya ölüme kadar giden kazaları yapan arkadaşlarımız. Yani aslında dediğiniz o platformlar bir şeyleri gel gel demek için diyeyim, e, piyasa az. Yani bize gel, bize gel diyebilmek için biz bu kadar kazandırıyoruz. E, bunları alın. Platform vermezse taşeron taahhüt edemez.
Ne verecek? Hı hı.
Çünkü almadığını veremez.
Peki çok önemli sigorta. Bu sonuçta yasal değil mi? Olmak zorunda.
Evet ama orada birkaç tane, birkaç kıstas var orada.
Yaygın mı peki? Gerçekten yapılıyor mu?
Bir tanesi esnaf kurye modeli var.
Hı, nedir?
Esnaf kurye modelinde siz kendi adınıza bir işletme kuruyorsunuz. Ee, sizin adınıza olan işletmeyle firmaya veya platforma veya taşerona başvuruyorsunuz. Taşeron size alıyor, Bağkur'unuzu kendiniz ödüyorsunuz. E, fakat arkadaşlarımız az kazandığı için Bağkurlarını ödemiyordukları için de sosyal yardımı alamıyorlar. Bu başka bir konu. Diğer taraftan sigorta şart. Eğer işletmede veya taşeron firmada sigortalı çalışıyorsa, esnaf kurye değilse taşeronun ödediğini düşünüyoruz. Yani e, o konuda bir yaptırımımız yok.
Artık onun vicdanına mı kalıyor yani?
Evet, aynen öyle.